Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Şimdi bugün vlog çekmeyi deneyeceğim ilk defa ve aslında evden başlatıyorum. Çünkü hazırlanıyordum ve vlog çekmek de açıkçası sonradan aklıma geldi. Yani dışarı çıkacağımız belliydi ama vlog çekmek sonradan aklıma geldi. E, ama hazırlanmamın yarısındayken dedim ki madem vlog çekeceğim birazcık da nasıl hazırlandığımı göstereyim. Hem de böyle başında azıcık bir e, makyaj videosunu da andırabiliriz. Aslında fondöten ve kapatıcımı ve eyelinerımı sürdüm. Bir de galiba kaş farımı sürdüm. Ama sadece bu kadar. <laughs> O yüzden e, devamını yapabiliriz birlikte. Önce bir cilt makyajımı tamamlayayım. Çünkü ben böyle yarım kalınca çok gıcık oluyorum. Bu Wet n Wild'ın Contour Stick'i var bende. Bunun şu rengini ben bronzer niyetine kullanıyorum birazcık. Yüzümü ısıtmak için kullanıyorum. Bu arada şalla makyaj yapmak oldukça zor. Ee, bir de şal açık renk. Yine her zamanki gibi bej rengin şal taktım. Üstümde biraz kırışık gözüküyor ama bunu bir çıkarıp ütülemek lazım. Evet. Bu arada bende ütü diye bir şey yok ya. Ben ütü algısı yok bende. Ay arkası umarım çok kötü gözükmüyordur. Ee, ütü algısı bende yok. E, hele ki yazın hiç ütü yapılmıyor. Böyle yazın gerçekten her gömleğine, her işte tuniğine, kıyafetine, elbisesine, şuyuna buyuna ütü yapan insanlara imreniyorum. Çünkü hiç öyle bir motivasyonum yok. Zaten sıcak. Nascita'nın e, fırçası. Bu, bu makyajda size en çok önerebileceğim şey olabilir. Gerçekten çok güzel bir fırça. Burnum kontür gibi değil de yani aslında bütün yüzümde e, ısıtmak amaçlı yapıyorum. Bakın mesela hani böyle tam keskin bir çizgi yok. Ya da hani yüzüme boyutlandırma çok getirmiyor ama ısıtıyor ve o görüntüyü seviyorum çünkü hani bembeyaz ruh gibi olmak istemeyiz. Bu fırça, ha, kapatıcı fırçası zaten muazzam kapatıcı uyguluyor ama ben bununla böyle kontürü falan da dağıtıyorum. Bu Nascita Pro iki yüz altmış yedi numarası. Benim zaten Instagram'da makyaj linkim var. Ee, orada kullandığım bütün ürünleri görebilirsiniz. Şu anda yüzümde olan da, kullanacağım ürünleri de. Bu arada kamera ön kamerada. İlk videoda arka kameradaydı ve şu an sanırım kendimi izliyorum sadece. Kameraya hiç bakmıyorum. Olsun. O kadar olsun. Şimdi birazcık şu katlama bölgeme şey süreyim. Ben eyeliner'dan sonra sürüyorum far. Çünkü zaten çok az sürüyorum. Şuradaki kahverengi. Bu da Like'ın bir paleti. Ya dört rengi var. Dördü de birbirinden güzel gerçekten. Göz kapaklarımı zaten sabitlemiştim. Çok az oraya bir şey versin, sıcaklık versin diye. Boş kalmasın çok göz kapaklarım diye. Ee, şu anda o kadar sıcak ki ama hani.
Göze geri dönelim. Rimel sürmedim daha. Ama e, highlighter süreceğim. Of, bu highlighter çok güzel. Ya bu ürünler dediğim gibi benim favori ürünlerim. Yani sürekli olarak kullandığım ürünler. Minik süngerle dağıtalım. Ben makyajda genelde fark ettiyseniz hep krem ürünler kullanıyorum. Toz ürünler hiç sevmiyorum. Hele yazın zaten e, toz ürünler aslında güzel olmuyor bence. Çünkü ben pudra kullanmıyorum ve pudra kullanmadığınızda üzerine toz bir ürün sürdüğünüzde bronzer ya da allık gibi o zaman hiç güzel dağılmıyor. Evet, kirpikleri kıvırdık. Şu an kullandığım eyeliner pek güzel bir eyeliner değil. O yüzden kirpik kıvırdıktan sonra böyle siliniyor bazı yerleri falan. Yapacak bir şey yok. E, rimel olarak da Maybelline'in bu maskarasını kullanıyorum. Falsies Lash Lift miydi? Aynen, bunu kullanıyorum. Bu gerçekten çok güzel bir maskara. Zaten ucu böyle. Ben Beaulis de kullanıyorum bu arada. Beaulis'in şu Fake It'ini de kullanıyorum. Bu da güzel bir rimel. Bu bu arada Trendyol'da sürekli indirime giriyor. Hatta daha yeni yine indirimdeydi. Benim makyaj linkimde var. Ee, bakabilirsiniz. He, e, hala indirimdeyse bence kaçırmayın. Çünkü yetmiş liraya falan iniyor bu. yetmiş seksen liraya. Bayağı iyi o fiyata göre. Şimdi alt kirpiklerime Fake It'i süreceğim. Çünkü bunun ucu bayağı ince. O yüzden burada kahverengiyle gözümden geçtim ya. Birazcık şöyle alt kirpiklerime geçiyorum. Dağınık bir şekilde yapıyorum bunu. Çünkü hani e, makyajı bütünlüyor. Ben çünkü alt kirpiklerime de zaten maskara sürüyorum. O yüzden çok daha güzel bir görüntü oluyor. Bugünkü vlog nasıl bir vlog olacak? Tam olarak ne yapacağız, ne edeceğiz? İlk defa vlog çekeceğim. Becerebilecek miyim? Çok fazla bilmiyorum ama benim için bir deneme olsun bu. Bakalım nasıl olacak, yapabilecek miyim? Arkadaşlarımla e, dışarı çıkacağız. Yani öyle e, Ahmet'i bayağıdır görmüyoruz. Çünkü o Antalya'da staj yapıyordu. Çok özledik. Bugün ilk buluşmamız iki ay sonra. Hatta benim üç dört ay sonra olabilir. Highlighter sürdük, şey sürdük. Heh, bir de şöyle dediğim gibi böyle bir fırçam var. E, bu fırçadan yine bu Like'ın şu rengi, aydınlatıcı rengiyle şuraları aydınlatıyorum. Bu gerçekten makyajı güzel bir dokunuş ya. Ben bayağı seviyorum bu adamı. Bakın. Rose'un glossları var. Bunlar renkli gloss. Hatta bu sekiz Eylül'de mi olması lazım? E, BİM'e geliyormuş. Hem de yirmi iki liraya geliyormuş. Ve bunun üç rengi. Zaten geldiğinde ben size haber veririm. Çünkü genelde e, bu tarz şeyleri kendim aldığımda ya da memnun kaldığımda size de haber veriyorum.
Bul da geliyormuş üç tane rengi ve başka ürünler de geliyormuş. Onlara da bakacağım ben de. Kendim bakarken size de haber vereyim. Şimdi birazcık dudağımı çerçeveledim. Ortasına bir çizgi çekiyorum ve birazcık dışın, dışını dolduruyorum. Like It'ın kalemini kullandım. Şimdi bu Golden Rose'un işte glosslarından. Bunlar renkli glosslar. Ben bu arada gloss çok kullanıyorum. Şu Nivel'in glosslarını da çok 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 kullanıyorum. Bununla zaten e, makyaj linkimde makyajım var. Muhteşem bir gloss. Çok uygun fiyatlı. O elimden düşmüyor. Aldığımdan beri sürekli bunu kullanıyorum ama e, bunu bugün deneyeyim. Çünkü hazır e, BİM'e de geliyor uygun fiyata. En azından siz de görün. Hafif bir kahvelik var. Parlaklığı falan zaten çok güzel. Rengi de bayağı güzel. Bir de garip bir şekilde bu hiç yapışmıyor. Üstümü ütüleyeceğim dedim ama sanırım ütülemeyeceğim. Çünkü gerçekten çok sıcak ve ben bununla uğraşamam. Şimdilik görüşürüz. <laughs> Şimdi gratis'e giriyoruz inşallah. Bakalım ne var ne yok. Devam. Gratis'e girdik. Ben bir, Gülse bir olmak üzere iki tane bir şey aldık. Şimdi kıyafet bakıyoruz. O sırada Ahmet'i bekliyoruz. Arkadaşlar Waikiki'deki hırkanın tatlılığına bakar mısınız? Bu ne? Sonunda A V M'den çıkıyoruz. Şimdi Ahmet'le buluşmaya gidiyoruz. Arkadaşlar Ahmet'e hala yürüyoruz. Ulaşamadık. Arkadaşlar sizi gezdirmeye getirdim. Şaka değil. Resmen sizi gezdirmeye getirdim. Normalde böyle bir şey yoktu. Tophane'ye geldik şu an. Ee, bir Bursalı Tophane'ye gelmez. Çünkü burası turistik bir yer. Ya da gelirse de çok nadir. Bizim de tabii böyle bir planımız yoktu ama dedim ki vlogda da göstereyim. Bursa'nın meşhur manzarası. Göstereyim dedim. Ya. Şimdi işte asıl mesele burada. Çünkü burada mükemmel bir manzara var. Pis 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 pis.
Dostlarım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Esma'nın vloguna hoş geldiniz. Gerçi o açılışı yapmıştır ama şimdi ben katıldım.
<laughs> Ahmet ne kadar adapte oldu. Hızlı bir şekilde.
Ee, arkadaşlar ben Ahmet Enes, Kara'da e, gastronomi okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim.
<laughs>
Stajımdan yeni geldim Antalya'da.
Instagram'ını yazalım.
Ee, e, telefon numarası.
Şimdi dönüyoruz. Kafede bayağı oturduk, sohbet ettik falan filan. Artık kadın dedi ki kapatıyorum.
<laughs> Evet, kovdu bizi.
Kovdu, bayağı kovdu.
<laughs> Ayıp yaptık yani gerçekten.
Biz dedik ki o zaman hani tamam kalkalım artık falan dedik. Şimdi gidiyoruz.
Geceler bizim.
Tamam.
Arkadaşlar buraya kadar gelmişken Ulu Camimizle ilgili tarihini biraz size aktarmak istedim.
Ama çabuk aktar, yerimiz yok.
E, zamanında Yıldırım Beyazıt e, bir adak adamış ve bu adak yerine gelince de e, yirmi tane cami yaptırmak istemiş.
<laughs>
E, ve Mimar Sinan Sinan mı?
Sinan. <laughs>
E, demiş ki yirmi tane e, cami yapmak yerine Yıldırım Bey yirmi kubbeli bir cami yaptıralım demiş. Ve daha sonra yirmi kubbeli bir cami inşa etmişler. Gördüğünüz gibi yirmi tane kubbesi var üstten bakıldığında.
Arkadaşlar Gülse bize küstü. Çünkü istediği yere gitmedik. O yüzden şu an böyle yolun ortasında duruyor. Eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda videonun sonuna geldik. Artık evdeyiz. Ve videoyu kapatacağım. Yalnız e, biraz uzaklaştırayım sizi. Hı. Videoyu kapatacağım ama kapatmadan önce aldıklarımı göstereyim. Yalnız çok dağıldım. O kadar sıcaktı ki. Kapatmadan önce aldıklarımı göstereyim. Ben üç parça bir şey aldım. E, Gratis'ten şunu aldım. B B T'nin bir temizleme, likit temizleyici diyor. Tam olarak anlamadım ama temizleyici bir ürün. Denemek istedim. İndirimdeydi. E, otuz dört lira falandı. Bayağı uygundu. Gratis'ten sadece bunu aldım. Sonra <laughs> Rossmann'a girdim. Rossmann'dan bunu aldım. Creme Blush diye geçiyor bu. Çok güzel bir turuncu rengi. Tam bir şeftali. Şöyle göstereceğim. Rengine zaten bayıldım. Bu şeftali tonuna bayıldım. Ben allıkta daha pembe değil de şeftali tonlar seviyorum. Bu da böyle çok kremsi, çok güzel. Yapısı falan o kadar güzel ki. Bununla bir makyaj videosu falan çekebiliriz. O zaman zaten gösteririm. Ya da buradan da paylaşabilirim. Instagram'dan da paylaşabilirim. Güzelse linklerim bunu da. Trendyol'da da çünkü sık sık indirime giriyor. Bir de Pastel'in bu e, Nude serisi mi oluyor bu? Aynen, Nude serisinin bir farını aldım. Bu far krem, bayağı e, ten renginde değil mi? Aynen. Bir far. Bunu niye aldım? Bunu direkt göz kapağımı sabitlemek için böyle minik bir farım olsun istiyordum. Çünkü bazen sadece göz kapağımı sabitliyorum. Başka hani far falan sürmüyorum. O yüzden palet taşımak istemiyorum yanımda. O yüzden aldım. Hem de böyle çok küçük diye aldım. Bir de bu da indirimdeydi. Bunları aldım.
Ee, bakalım deneyeceğiz nasılmış, güzel miymiş diye. Evet, videom bu şekildeydi. Yani böyle bir vlog denemesi yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Bilmiyorum ben beğendim mi beğenmedim mi izleyince göreceğim. Vlog editlemek de çok zor. Çekmek de çok zor. Ama umarım değer ve e, çok emek verdim ben de gerçekten. Yani çok böyle e, heyecanlı bir şekilde çektim. Merak ediyorum sonucu nasıl olacak. O yüzden e, videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, hatta video ile alakalı görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. E, en azından bu emeğime karşılık sizin fikrinizi almış olurum. Bu kadardı. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.